Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe Berk Dilbaz. Bugün yeni bir videoda karşınızdayız. Online kafa topu oynuyoruz. Hızlı oynadan devam ediyoruz. Mahmut da var yanında. Hoş geldin Mahmut.
Hoş oldu.
Ee, güzel bir, yani tek bölümlük oyun olacak. Yani tek çekeceğim. Ee, ikinci bölüm, üçüncü bölüm gelmeyecek. Bu sadece böyle bir oyundu. Dediğim gibi ben de tek Minecraft falan çekmiyorum. Bir tanıtımda ya da duyuruda demiştim. Tek Minecraft çekmeyeceğim falan demiştim. Şöyle lan. Abi. Gol.
Of. Çok güzeldi bence. Gol.
iki bir.
Az kalsın gidiyordu gol.
Lan.
Vur. Vur kafayı.
Vuramıyorum, vuramıyorum.
Ya.
Of. Adam da net. Gol. Abi unuttum zıplamayı. Gol. Of. Abi zıplamayı unutuyorum.
Hadi be.
Gol. Dom. Of. altı dört yaptı. Ya altı altı yaptı. Gol be. Tak sekiz saniye kaldı. Gol yememem lazım.
Bence de. Oo, tamam.
sekiz altı tamam, bu maç bende.
Kesinlikle yani.
Aynen. Aldım da. Abi yanlış yere bastım.
Ya gıcık oluyorum böyle çıkan reklamlara ya.
Hı. Yes, kazandım. Hemen menüye git. Bu arada arkadaşlar, arkadaş beni arkadaşınıza eklemek istiyorsanız arkadaşınla oyna diyorsunuz.
İsteklere basıp işte burada ekle diyor. Buraya ee, star star
yüz yirmi üç
bir iki üç game yazıyorsunuz ve arıyorsunuz. İlk çıkana basıyorsunuz arkadaşlar ve benimle oynayabiliyorsunuz. Hızlı oynadan yeniden biriyle oynayalım. Rakip aranıyor. Adamın adı kim? Kim? Rakip bunun da Ara Bakar. Ribery. Hem de gözlüklü Ribery. Ne kadar tatlı. Join.
Zıplamayı yine unutma da.
Oh. Oha. Gol. Kendi kalesine attı. <laughs> iki sıfır.
Çevirebilir yine, sen dikkatli ol da.
iki bir yaptı. Oha. Büyük oldu. Büyüdü. Heh, şöyle bir vur. Abi iki iki yaptı. Gol. dört iki. beş iki. Aa, beş üç yaptı. altı üç. Güzel gidiyoruz.
Bence de. Aa.
altı dört oldu. Gol. yedi dört oldu. on iki saniye kaldı. sekiz dört bir saniye sıfır. Kazandım. Bir sekiz dört Ha, devam edelim şöyle. Rakip bulundu. Wizard diye biri. Devam. Hiç özel güç falan kullanmayacağım. Onlar kullansın. Canları da sağ olsun.
Vur kafayı.
Dur çevireyim hemen.
Uf, güzeldi bu.
Aynen çok güzel. Adamlar çok güzel vuruyor. Yani Rizmo Bilişim, Webtekno falan güzel oyun çıkarmışlar. Gerçekten de güzel bir oyun. Online kafa topu üç bir yaptı adam.
Aşırtmazsan abi kaleci açıldım mı?
üç iki üç üç dört üç yeniyorum. beş üç. O fena bir fake attı. Oha beş beş yaptı.
Bari bir gol at be.
Dur atayım. yedi beş. İlk yenilgimi alacağım. Tabi videoda. Heh, yedi altı bunu maçı çevirmem lazım. Gol yedi yedi yaptı. on saniye gol atmam lazım. Yes be, berabere kaldık.
Yenilmek iyidir değil mi?
Aynen.
Ama ilk başta sen bence maçı çok salıverdin böyle. Kendi haline bıraktın. Sonradan uğraştın.
İbrahimovic. Neyse devam edelim.
Bakalım bunu yenebilecek misin?
Bunu yenemem gibi geliyor ama hayırlısı bakalım.
Nasıl değil.
Bir, bir, bir olduk. İki olduk.
üç olduk. Push olduk diyecektim. üç olduk. dört olduk.
Efe bu attığın sayıları daha deminki oyunda da atsaydın da bence daha iyi olurdu.
beş olduk.
Her saniye başı bir olduk, iki olduk.
Ah bir, bir gol öne attı. Hadi bakalım.
Adamın da şeref golü olsun.
İnşallah başka gol yedirtmezsen.
O adam çeviremez bence.
Tamam. <laughs> altı bir. <laughs> yedi bir.
Bence adam bırak birkaç tane de gol atsın, öyle daha çekişmeli gider.
Abi adam çok kolay. sekiz bir. Bazı gollerin oyunun buglarından dolayı dokuz bir. <laughs> ona bir.
Bari bırak sekiz saniyede adam bir gol atsın.
on bire bir.
Efe hayatında attığın en iyi rekor bu mu acaba? Ben bunu merak ediyorum.
Evet. Ve on bire bir maçı kazanıyorum. Fenaymış.
Bir de kazanamam kazanamam diyordum bak. Demek ki istedim mi oluyormuş.
Oha. on maçtır yenilmemişim.
Daha demin berabere kalsaydın görürdüm ben seni.
Aynen. Neyse eve gidelim. Toplam puanımız yirmi bir olmuş. Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitiriyoruz. Dediğim gibi adım Star, Star bir iki üç Game. Zaten altında göreceksiniz bu videonun. Mahmut, söyleyeceğim bir şey var mı arkadaşlar?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.